Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle etkinliğe geldim, bakalım ne var ne yok. Oltaya attık, bakalım balıklar düşecek mi? Nereye düştü lan bunlar? Relax. Kırmızı. Yapıyorsunuz kardeşim ikiniz de. Türk kardeşlerim cansınız. Video izliyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Valla ne kas. Burayı biz temizleyelim, sen gel burada loot yap. Allah güzel. Kardeşim bak, sonradan gelenleri hiç sevmiyorum. Ne oluyor? Ya ben seni az önce vurmadım ben size abisi ya. Ama olmaz ki böyle bak. Hak ettin yani bunu. Akıllanman lazım. Ah, ah. Bir siz eksiktiniz. Allah hoş geldiniz. Ha nasıl ya? Öyle combo olur işte. Bir UMP'ye gidersiniz işte mezarcı. Vallahi olur. Şimdi git kendi mezarını aç hadi bakayım. Şu karşıda da birileri var ama bakalım burada aksiyon bizi bir salmadı ki. Şöyle. Oo kertenkele. Oğlum bu nasıl bir maç lan, şampiyonlar gibi. Her tarzdan insan var vallahi maşallah. Şöyle ses duydum, bekliyorum da. Lan var ya, tam da diyecektim ki bunlar açı değiştirdi, olmadı var ya. Çakallar size. <clears throat> Etkinliğe geldim arkadaşlar. Bu Arabik millete sıkıyordu burada. Bunu bir uçan panço tekneyle yıktım hemen buraya. Burayı açan yok galiba. Hemen açalım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bayılırım mızrağı çıkarmaya. Ya hak. Ver bakayım, ver bakayım. Şu canlanmayı ver artık. Kalbimiz duracak. Oo, AMR mi? Bayılırım. AMR P90. Güzel. Çok güzel, çok güzel. Daha ne olsun yani. <clears throat> Yalnız bu son kişi arayalım mı diyecektim de. Master. Abisi ne zevk alıyorsun ya burada sana. Bak bir de bu da sonradan geliyor bak. Bak mezarcıya bak. Ya abisi ben sizi yolluyorum, niye geliyorsunuz? Buranın kralı benim yani, anlayın bunu yani. Arkadaşlar şöyle gezerken şu kardeşe denk geldim. Arabasını çekmiş buraya. Muhammedo! Arabik bu ya.
Geldim geldim geldim. Kaldır hemen, kaldır kendini. Bir sen akıllısın bir de seninkiler. Arkadaşlar 14 kile ulaşmışız. Sizlerden ricam birer like birer yorum. Efsane gameplaylerle karşınızdayım. Etkileşim için sizin like'larınız çok önemli arkadaşlar. Bunu buradan tekrardan belirteyim. Videolarımız keşfete düşmüyor. Galiba YouTube bizi adamdan saymamaya başladı. Yani anlayamadım. Hayırlısı, o kadar emek veriyoruz. Ya bu botlar var ya, bot musun? Nesin bilmiyorum da. Dediğim gibi arkadaşlar yani like, yorumlar, her türlü etkileşime ihtiyacımız var. Ne oldu Flexi? Arkadaşın yanında değil mi? Onun özgüven. Buggy geldi ağacın oraya. Şuradan bir girelim artık yani. Ya bu kaçıyor ya. Vatoza binecek. Abi adamın arkadaşını baymışız ya. Nasıl bir tarikatsınız siz ya? Adil intikam. Niye intikam dedi lan? Ben bunlara mı ölmüşüm etkinlikte? İntikam alırız baba. Aa doğru lan, etkinlikte beni vuranlar bunlar. Onda da buz kıyafeti var. Doğru doğru. O yüzden adil intikam yazdı. Ya biz her türlü gelir buluruz biraderim. Adil intikam yersen. Kaçma. Yo abi. Kertenkele gibi daha düştü. Ya canım birdi ya. Sen şimdi bir de yan yan bakarak adam mı oldun lan uzaktan? Arkadaşlar yeni gameplay'e geçtik. Yapacak bir şey yok. Üst katta dolu iki kişiler maşallah. Bizde de ne silah var ne başka bir şey. <clears throat> Çok zalimce ölmeye başladım bu ara. Tekrardan bir like isteyelim arkadaşlar. Ha ne oldu? Orada beni gördünüz, silahımız yok. Değil mi? Hadi gel oyna. Kas yelek de yok hadi. Sen mi erkeksin ben mi? Ne oldu? Pompalıyı alınca adam mı oldun? Kullanabileceğini mi düşünüyorsun yani? Beni sinirlendiriyorlar ya. Hani yoksun? Bu da kendini bana salarmışçasına. Arkadaşlar yine ortaya geldim. Bu kardeş burada hakeme de teklide kalmış. Allah'tan adam bizi vuramadı yani.
Şöyle AK. Ortaya açtım arkadaşlar. Canlanmayı da aldım. Kardeşler. Ya abisi ne yapıyorsun sen? Sen nasıl bir tarikatsın ya? Sen yılan soyundan mısın? Sakin, sağda birileri birilerine sıkıyor. Biri de vatozla dolanıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle buraya geldim vatozla. Yere yattın ya, ölümsüz oldun. Yere yatınca ölümsüz oluyorsun biraderim. Ha, nasıl ya? Böyle adamı sererler yere. Oğlum bir gıdım canı için kit mi basılır? Manyak. Arkadaşlar tekrar da etkinliğe geldim. Burada durmadan yeni yeni oluşumlar oluşuyor. Ama bunları mızraklamaktan gayet zevk alıyorum. Sıkıntı yok, gelebilirler. Şöyle reload'umuzu da yapalım. İki kişi kalmış. Bunları da aramaya çalışacağım. Neredesiniz lan? Sanki vatoz mu? Yüzüyor mu lan bu? Ne oluyor? Aha. Aha, biri paraşütle iniyor, gördüm. Gördüm. Sakin ol. Relax ol. Alt katta. Sana da geleceğim. Abisi Gamming nedir lan? Bir saattir bizi uğraştırıyorsun ya. Bir kişi daha geldi. Adamlar da kaçıyor zaten ya. Beklemenin bir manası yok arkadaşlar. Hayla yok. Abisi ne yapıyorsun ki yani? Canlanmayı da almadın. Neyin peşinden? Neyin pususu yani? Aha. Vallahi ses verdi zalım. Üst katta mı la bu?
Zıplıyor. Aha o da burada. Vallahi buldum. Lan. Yo, bu yeni gelmiş. Bu az önce vurduğum. Allah. Öbür adam yok abi ya. Arkadaşlar şöyle bu tarafa doğru geldim etkinlikten çıkıp. Bot mu diye baktım da gerçekmiş. Ahmet o. Lan. Oğlum nasıl bir üçgene girdik? Sakin. Yat aşağı abisi sen mi? Şu etkinlikten biri bu tarafı darlıyor. Hayırdır lan? Yok, burayı darlamıyormuş. Açısı yok. Bak bak bak. Geldim buldum. Bak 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 bak. Sen bir relax ol, ben geldim abi. Heh, kaçtı. Allah'ım ya. Abisi madem kaçacaksanız PUBG'ye niye giriyorsunuz ya? Gidin GTA 5 başka şeyler oynayın ya. Barbie giydirme falan oynayın. Yani nedir yani? Anda geldim lan. Sakin ol lan. Ayrılın. Oğlum sakin lan. Zeki Müren de bizi görecek mi? O nasıl isim lan? Ne oldu? Ne oldu yani? Oradan kaçtın geldin buraya. Ne oldu? Ha? Mızrağı yemediniz mi yani? Ne fark etti? Adam mı oldunuz? Oo, fakirler. Fakiri. Oğlum bu Ruslar, Rus muydu o? Nasıl bir nick koymuş ya? Tövbe tövbe. Ne oldu? Buggy'nin lastikleri yok. Gidemiyorsun. Anla. Gel savaş. Allah'ım ya. Varvaras. Varvaras. Arkadaşlar şöyle Tokyo'ya geldim. O Fasidon. Lan senin P90'lı ya. Kahretsin ya.